Bir yerlere git, tamam mı?
Nereye gideyim mesela? Var mı bir fikrin?
Var. Vereyim anahtarı, benim Balıkesir'de bir yazlık var. Daha kapısını bile açmadım. Git orada biraz kafanı dinle.
Ya müdürüm ya, bu işler öyle kafa dinlemekle falan olmuyor. Çare değil. Ben nereye gidersem gideyim, karım, kızım da benimle beraber geliyor. Kafamı sıkayım. Nasıl fikir sence? Kurtulur muyum bütün bu saçmalıklardan?
Yapma oğlum, manyak mısın? Ne kafaya sıkmasın lan, gözünü seveyim yapma.
Benim yüzümden oldu biliyor musun? Benim yüzümden oldu. Aslı kız zaten yani maç muç falan hiç böyle sevmez. O işlerden hiç anlamaz. Tamam mı? Bir Deniz de öyle, tamam mı? İkisi de öyle. <sighs> Dedim ki gelin. Bunları aldım götürdüm maça. Kokoreç, mokoreç falan. Tak onu gördüm oradan. Orası. Öyle. Gittiler.
Kadir. Yapma oğlum. Yapma, beni de mahvetme. Biliyorsun, seni oğlum gibi severim. Sen benim canım ciğerimsin. Vereyim anahtarı. Git biraz kafanı dinle.
Sağ ol müdürüm. İyiyim ben böyle, sağ ol.
Bak, şimdi silahını veriyorsun ve öyle gidiyorsun. Döndüğünde de müdürüm ben geldim diyorsun, silahını alıyorsun. Tamam mı? Tamam mı koçum?
İyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Deniz.
Hadi bakalım.
Evet sevgili seyirciler, Anne Martı'da görüntülerde gördüğünüz gibi Anne Martı ile yavrum Martı, kes kızım. Dileğini tuttun mu yavrum?
Hı hı.
Ne dilek tuttun? Söyleme dur. Dilek söylenmez. Sonra benim kulağıma söylersin.
Tamam.
Hanım bir tabak da bana ver.
Vermez miyim? Ben sana vereceğim.
Tamam bana da ver. Biz de isteriz parmak kadar.
Bu iyi. Bir de mermi ver bana.
Bir sürü mermi var. Hangisinden vereyim?
Oğlum normal mermi işte. Normal bir tane mermi ver bana. Hadi.
Abi elimde başka bir şey var. Dur sana onu göstereyim. Hedefte patlıyor bu.
Tamam o zaman o kutuyu ver.
Vereyim. Ruhsatı da bir görürsem.
İş görür mü bu birader?
Abim ayıpsın. Baştan söylesene memur olduğunu.
Güzel.
Ben sana bir indirim de yapayım o zaman.
Yok gerek yok. Sen mermiyle silah ver tamamdır.
Alo canım.
Ne haber?
İyi aşkım. Adliyeye gidiyorum şimdi.
Akşam var mı planın?
Yok, ben de sana soracaktım bir şeyler yapalım mı diye.
Tamam, o zaman akşam görüşürüz.
Ne yapıyorsun ya?
Beceriksiz! Neden mesela frene basıyorsun? Ha? Gelecektin buradan arabayla. Çarpıp arabanın altına alacaktın beni. Beceriksiz!
2644 merkez. 2644 merkez. Bahçeköy uygulama noktasında uygulama yapmakta olan meslektaşımıza çarparak kaçan siyah renkli şüpheli araç Zekeriyaköy istikametine giderken tespit edildi. Aracın tek farı yok. Plakası 34. Plakası 34. Belirtilen araç olay anında önden darbe aldı. Şahıs silahlı olabilir.
Lan Kadir yaşarken yaramadın da.
Tekrar ediyorum, şahıs silahlı olabilir. Bütün arkadaşların dikkatine. Merkez 2644 anlaşıldı.
Ölürken bari bir işe yara.
Merkez tekrar ediyorum. Bahçeköy uygulama noktasında uygulama yapmakta olan meslektaşımıza çarparak kaçan siyah renkli araç Zekeriyaköy istikametine giderken tespit edildi. Aracın tek farı yok. Plakası 34. Tekrar ediyorum, plakası 34. Belirtilen araç olay anında önden darbe aldı. Şahıs silahlı olabilir. Anlaşıldı.
Anneciğim korkma. O seni almaya geliyorum, sakın korkma.
Tekrar ediyorum. Siyah renkli aracın tek farı yok. Şahıs silahlı olabilir. Bütün arkadaşların dikkatine.
Az kaldı kızım, kavuşacağız birazdan, bekle. Tamam mı bir tanem? Birazdan kavuşacağız. Babacığın geliyor birazdan senin yanına, bekle beni.